Şerefinle girdin, şerefinle çık. İhtilalci namusuna halel getirme.
Endişeleniyorum Necdet. Bunun sonu ne olacak?
Evet, çaylar geldi.
Bütün sokaklara arananların afişlerini asmışlar. Gördünüz mü siz de?
Elrom'un öldürülmesine çok üzüldüm ben. Bunu yapmamaları lazımdı.
Evet. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu Amerikalıları öldürmemişti.
Bunlar başka bir grup zaten.
Ya olan bu gözaltına alınan aydınlara oldu. Resmen konsolosa karşı rehin tutuldular.
Koca İstanbul'u ev ev aradılar ya. İnanılır gibi değil yani.
Yasemin'le konuştun mu?
Yo, konuşmadım.
Rüya her sabah arardı aslında. Bak o da aramadı.
E durun bir telefon edeyim o zaman.
Ya dur önce bir çayını iç. Kaçmıyor telefon, sonra ararsın.
Buraya mı geliyorlar? Biz götürseydik çocukları keşke.
Evet, söyledim ama biz geliriz dediler. Bütün gün burada kalacaklar. Sonra dayım uygun bir zamanda gidip görmek istiyorlar. Çocuklar? Siz niye hazırlandınız?
Sizi bekliyoruz.
Neden?
Biz de hastaneye gelmek istiyoruz.
Ama Ali'cim çocukları içeri alıyorlar mı bilmiyoruz bile.
Almazlarsa biz de kapıda bekleriz. Ne olur bizi de götürün.
Peki gelin. İnşallah kapıdan dönmezsiniz. Alo.
Günaydın Yasemin.
Günaydın Necdet.
Her şey yolunda mı? Merak ettik sizi.
Sorma, hiçbir şey yolunda değil.
Hangisi bu? Aşağıda kalanlardan biri mi?
Hayır. Kızlarla birlikte eski kütüphanede olan kadın.
Şevket Gürsoy'u hatırlıyorum. Yassıada mahkemelerini izlemiştim.
Hale bak. Bu adamın karısı burada. Olacak iş değil.
Aslında kadının herhangi bir suç kaydı yok.
Türkiye Halk Kurtuluş Ordulu kız olan bu mu?
Defne, evet. Tabuttaki çocuk da kızın sevgilisiymiş. Konuşmamakta ısrar eden çocuk var ya, Deniz Karayel.
O zaman Deniz'i çözmek için kızı alırlar operasyona.
Kız hamileymiş, yukarıdan söylediler. Avukatı bu konuda dikkatli olunması için baskı yapıyormuş.
Hiç merak etme. Onlar işini bilir. Dikkatlice yüklenirler o zaman.
Evet, yaralarınıza bir bakalım. Hemşire hanım, sargı bezi hazırlayın.
Peki efendim.
Hipokrat yeminini bunun için mi ettiniz?
Hipokrat yemini her koşul için geçerlidir. Benim buradaki görevim tedavi etmek.
Ben de doktorum. Benim görevim de tedavi etmek.
O zaman neden böyle bir soruyu sordunuz?
Bu çok açık değil mi?
Hayır, açık değil.
Siz onu yeni bir işkence için hazırlıyorsunuz. Bunu neresi tedavi etmek?
Bu hep böyle sürüp gidiyor. Yarın akşam yine geleceksiniz. Bu defa yeni açılan yaralarımızı saracaksınız ki ertesi gün için hazır olalım.
Ne yapmamı istiyorsunuz? Bırakayım da yaralarınız kurtlansın mı?
Evet. Bırakın kurtlansın. Kurtlanırsa kurtlansın. <laughs> Ne olacaksa olsun.
Işık.
Ne dedi doktorlar?
Kendinde değilmiş. Hiç gözünü açmadan yatıyor dediler. İç organları tahrip olmuş. Bir şey söyleyemiyorlar.
Sevim ablanın haberi olmadı değil mi?
Halamı göremedim ki. Nerede olduğunu bile tam olarak bilmiyoruz.
Selma abla nasıl? Onu görebildin mi peki?
Maalesef.
İnanılır gibi değil. Hala aklım almıyor Selma'nın içeride olmasını.
Ama fazla kalacağını düşünmüyorum ben. Bir şey yapmadı ki.
Siz de bir şey yapmamıştınız, unuttunuz mu? Yine de çıkmanız ne kadar zaman almıştı.
Ahmet az uğraşmamıştı.
Üstelik o zaman ortam bu kadar gergin de değildi. Bize yapılanları düşününce inşallah çocuklara çok kötü davranmıyorlardır.
Doktor bey.
Doktor bey.
Doktor bey.
Doktor bey.
Daha sonra, daha sonra.
Hastanın durumu nasıl?
Lütfen dışarıda bekleyin lütfen.
Ters bir durumu var?
Ne oluyor?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.